Vatandan bahseden vatansızlar türedi. Dedim ki diyor kendi kendime, yahu gençliğe bir şey söyleyeyim. Ve ortaya ne çıkıyor?
Hayırlı akşamlar hocalar.
Eyvallah. Ortaya ne çıkıyor tahmin edin.
Vıttırı vızırı adamlar.
Vıttırı vızık adamlar. İlk dikkatimi çeken buydu. Vıttırı vızık. Ne?
Ivır zıvır işe yaramaz.
Eften püften.
Yani ne?
O kelimelerden çıktı.
Sınıf öğretmeni ya da Türkçe alanından dolayı mecbur bilmek zorunda. Diğer hocalarım da biliyordur. Arkadaş ikilemeler var bizde. Her ikisi de anlamsız olup yan yana geldiğinde anlam ifade ediyor.
Evet.
Öyle güzel seçmiş ki vıttırı vızık. Vıttırı diye bir şey yok. Tek başına. Vızık diye de bir şey yok.
Aynen.
Ha sadece şu var.
Sigara vızığı.
Bizde sadece evet izmarite. Sadece vızık diye bir şey söyler. Onu da aşağılamak için söylerler. Kavramayla.
Bizim orada da sivrisinek derler.
He.
Belki.
Şimdi vıttırı vızık adamlar mesajı o kadar güzel saklamış ki bir vıttırıyla bir vızlık yan yana geliyor. Anlam kazanıyor. Ve ahali vıttırıyla vızza anlam yükleyip adam zannediyor. Şahballı o ince görüyle tutup vıttırı vızlık adamlar türküsünü yapıyor. Yani kulağınıza çalınmıştır çünkü birden.